Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Çınarlıdere'ye geldik. Bugün söylediğim gibi şelaleye gideceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şelaleye doğru ilerliyoruz. Biz yukarıdan gideceğiz. Aşağısı, aşağısı baraja gidiyor. Biz yukarıdan gideceğiz şelaleye gitmek için. Şimdi şelale yolumuzda bir tane daha yol ayrımı çıkıyor iki tarafa doğru. Ee, eğer yukarıdan giderseniz şelaleye gitmiş olacaksınız. Aşağıdan giderseniz baraja gitmiş olacaksınız. Evet, şu an şelalenin yoluna doğru ilerliyoruz. Evet. Burası şelale yolu. Buradan uzun süre dümdüz yürümeniz lazım şelaleye gitmek için. Evet. Burada çok fazla çiçek türü görebilirsiniz. Tırtıllar, kertenkeleler, kuşlar. Burada öyle şeyler, kelebekler çok görülüyor. Arkadaşlar şu an şelaleye doğru iniyoruz. Şu yukarıdan geldik. Buradan ipe tutunarak inmeniz lazım. Halata tutunarak. Aşağı doğru ineceğiz. Şelaleye gelince size gösteririz. Arkadaşlar şu an şelaleye indik arkamda gördüğünüz üzere. Ama buraya çok dikkatli inmenizi size uyarıyorum. Buraya çok dikkatli inin. Arkadaşlar şu an şelalenin daha da aşağısına iniyoruz. Yani şimdi şuradan daha da aşağı ineceğiz. <clears throat> O yüzden biraz daha bekleyin. Hemen aşağı inip bir kayıda devam edeceğiz. Şelalenin aşağısı çok güzel gördüğünüz gibi. Evet, bugün size göstermek istediğim şeyi gösterdim şelaleyi. Buraya, buraya gelmeniz biraz zor olabilir, size uyarayım. Arkadaşlar e, şu an şelale arkamızda. Eğer şelalenin orada çok insan gördüyseniz ve az kişinin olduğu bir yer görmek istiyorsanız şelale, şelalenin o tarafından buraya doğru gelebilirsiniz. Burası kimsenin olmadığı bir yer ve burası çok iyi bir yer. Böyle aşağı Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Size bugün şelalenin yolunu ve şelaleyi gösterdim. İnşallah bu videoyu çok sevmişsinizdir. Görüşürüz.